Herkese merhaba. Ekranda gördüğünüz fotoğraf üstünden Erdoğan rakı içiyor yorumları yapılmakta. Bu videoda bu olayı değerlendireceğiz. Erdoğan rakı mı içiyor, ayran mı? Gelin inceleyelim. Gerçek Ne isimli serimizde bazı yanlış bilinen iddialar hakkında konuşuyoruz. Bu serinin devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz iddialar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın rakı içtiği ana ait olduğu iddiasıyla sosyal medyada ve Tayyip Erdoğan rakı içerken ya da siyasal İslamcıların rakı sofrası gibi başlıklarla internet forumlarında paylaşılan görsel aslında kırpılarak çarpıtılmış mahiyete sahip. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan yılında Refah Partisi İstanbul İl Başkanı olduğu dönemde Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan'la birlikte katıldığı bir iftar programında kaydedilen fotoğrafların tamamı ekranda gördüğünüz şekildeydi. Bir bölümü kırpılarak paylaşılan fotoğrafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rakı değil ayran içtiği görülmektedir. Fotoğraflarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ayran bardağını tuttuğu kısım kesilerek rakı içtiği iddiasıyla servis edilmiştir.